Bugün sizlere yapmış olduğum roller coaster'ı göstereceğim. Böyle bir roller coaster yaptım. Ee, ilk önce nasıl yapıldığını göstereyim hemen. Ee, ilk önce hemen başlangıca böyle bir şey koymanız lazım. Koyuyoruz. Şunu koymanız lazım. İkincisi, ikincisi olarak böyle bir parçanız varsa böyle bir parça koyun. Ee, ondan sonra şöyle yaptım. Bunu koydum ilk önce. Ondan sonra böyle koyacağım. Ama daha düzgün koymam lazım. Evet. Tamam, sanırım bu oldu. İkinci olarak şöyle bir şey koyayım. Tabii aynısı olmak zorunda değil. Yani e, ikincisi şunu al diyorum. Aldım. Ee, buraya düz blok koyayım. Böyle. Buraya düz koyacağız. Böyle koymanız lazım. Şöyle bir çıkıntı çıkıntı da bırakabilirsiniz. Çünkü yamuk olursa kötü oluyor. Eyvah, bozacağım. Bir saniye arkadaşlar. Üzgünüm. Hmm. Tamam. Sıradakine geçelim. Sıradaki biraz daha farklı. Yine bu. Ama bu sefer şöyle. Yapalım. Ve bunu da böyle koyacağız. Yalnız bir saniye. Şunu şöyle koysanız daha iyi. Bunu da koyacağız. Bu neden yamuk olmuş? Bu neden yamuk olmuş bilmiyorum. Ama canlı canlı yayın yapamam maalesef. Ee, çünkü onda bir problem var. Ee, ondan sonra şöyle geçelim. Şuraya geçelim. Bu sefer böyle yapacağım. Düz koy. Ama üstüne şunu koymam lazım. Ve neden böyle oldu? Bir saniye arkadaşlar. Galiba şunu da koyayım. Belki böyle olur. Böyle hiç olmadı. Ee, arkadaşlar ben bir ayarlayabilirsem. Tamam, galiba oldu. Ee, bir hata oldu galiba. Şurayı kapatayım bari.
Şuradaki şöyle mi olsun? Şöyle olacak galiba. Tabii bunu birazcık yan koymam lazım. Aa, üstüne şundan koyayım. Böyle koyacağız. Bunu şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu bölüm olabilir. Eğer olursa bölüm, bölüm olacak. Ee, hop. Ve son, son olarak koyuyorum. Son şu son taşı biraz daha yakın koymam lazım. Galiba oluyor. Hadi. Arkadaşlar bir saniye. Hmm, pembe. Pembe pembeyi alın. Pembeyi de buraya koyduk. Umarım olur. Pardon, bu değildi. Aa, bu sefer de çok geldi. Galiba oldu. Evet, deniyoruz. Deneme. Denemeye bir iki üç. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadaşlar tekrar çalıştıracağım. Bu sefer siyah topla. Hı. Ve bunu düz koydum. Deneme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Ee, bu bölüm olabilir.